Yapayım mı ne istiyor?
Ben yaptım. Sen bu gelince kızdı beni.
He o yapacağım.
Nasıl yaptın?
Kilitlemiştir diye ya.
Bir de öyle bir şeysi var, kilitleniyor. Yapınca
Var işte yine aşağıdaki yerde var.
o kadar olur. O geç, o da yarına kadar kendi geçer.
Tamam. Şimdi bi- biraz yapıldı diye yapma bir şey.
Hemen yapma. İnternetten araştırdım, bilgim bekleyin diyor, kapatın diyor. Gece dinlendi ya.
Dede camın önüne gideceğim.
Git hadi.
Sen kuşların videosunu çek.
Tamam sen sen sen, sen dur elleme. Taylan sen gitme dur. Taylan gitme.
Kim yemiyor ki yemiyor.
Taylan Taylan sen gitme dur Taylan. Lan arkadaş bunlar nerede ya? Allah'ım ne? Taylan ben göremiyorum burada. Taylan neredeler? Taylan şurada bir gel şurada göster Taylan. Ben göremiyorum göremiyorum kuşları. Kuşlar nerede oğlum? Nerede kuşlar ben göremiyorum. Nasıl nasıl sen sen, sen tut sen sen tut sen tut.
Evet ben çek.
<laughs> Ben göremedim la.
Ne?
Çek çek çek.
Hatta belki bocu her bari dört kişi iyi olur. Bana bir şey bu işin bu işi kaskı bir şey. Geçti artık yeni. Araba çalışacak da gitsin.
Acıkmışlar kurban yesinler yavrum.
Taylan elleme Taylan.
Yazık acıkmışlar.
Gel yesinler kurban gel yesinler acıkmışlar gel oğlum.
Perdeyi çek de bak, perdeyi çek de çek dedesi. Perdeyi çek böyle uzakta çeksin.
Ay elleme ya çeksin şunu. Daya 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 nokta abi. Ya acıkmışlar oğlum acıkmışlar.
Beş.
Ya hakikaten sen bunları hiç mi doymuyorsun abi?
Ben açmadım bro. İyi bilmem. Ben buna bakın bu bitti, bitti bu da.
Dede.
Şey aldırıyor mu nerede?
Aldır balkona.
Efendim kanka.
Keşke Taylan sütlü de alsaydı.
Ne bileyim anne.
Ne ne ya ben gider alırım abi saat dokuz olsa çıkarım ben ya hayret.
Mustafa sordu ama ben unuttum.
Demiş bura mı yakın?
Ki?
Taylan kalkmayacak mı?
Başka bir şey bu damağımda bir şey var dedi. Taylan sabah bir dudu, işte dudum çürüktü işte. Mısır mısır koku.
Ne?
Belki bir şey bir şey almıştım.